Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 99 Obby oynuyoruz. Adı 99 Obby. O oyunun fotoğrafını burada bırak, buraya koyuyorum. Oynarsınız. Hatta arkadaş isteği atın. Beraber oynayalım. Ne kadar baba prosunuz görelim. Buraları hızlı geçiyorum. Ha, ben şeyi unuttum değil mi? Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de şuradan bildirimleri açın. 2 dakikanız böyle almayacak. Evet. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Uzun sürüyor sadece birazcık. Yapma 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 yapma. Önümü görmüyorum. Hı, tamam. Hayır. Ölüyordum. Ya siz böyle troller yapmayın. Direkt banlıyorlar. Hesabınız gider valla. Siz siz olun. Troll yapmayın. Çok sinirli bazı kişiler böyle yapıyor. Banlıyor direkt. Şuraya geliyor. Engelle ve şikayete de basıyor. Sonra hesabınız çöp. Hadi eyvallah diyor. Bana müsaade diyor hesabınız. Şu da müsaade. Sen de git. Ay, internete gitti. İnternet geri geldi. Şeyden dolayı ben söylemeyeyim. Anlarsınız siz. Şurada düşmüştüm ben herhalde. Abi, abi görüşürüz. <laughs> Böyle troller yapmayın. Rapor veriyorlar. Az kalsın düşüyordum. O kadar strese girdim ki. Ya neyse, babayla zor yarışırlar. Bu arada benim gerçek adım Ateş. Haberiniz olsun. Önümü görmüyorum. Allah'ım beni kör et kör diye bir tane video. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada böyle bir yer var. Bunları toplamayın. Sakın. Kaç tane 9 var? 4 tane. 1, 1, 1, 1. Olmuyor. Lan ol artık. 1, 2, 3, 4. Bak olmadı. 2, 3, 4. Aa, açıldı bakın.
Hey, kaldık. Vallahi. Neyse. Buradan açılıyor zaten. Beyin bedava yani, beleş. Ah dur. Kabul etmiyorum ya. Edemem. Kimse zaten arkadaşlığımda yok. Bir tek kendi arkadaşlarım var zaten. Abone olanları şey yapıyorum. Bir tek. Durun bakayım. Ya arkadaşlar, o kız yine istek atıyor ya. Attı kim bilmiyorum valla. Ya takipçim ya da başka biri. Ah! Bak Obi, beni sinirlendirme. Bugünlerde beni çok sinirlendiriyorsun. Ve beni Arkadaşlar, sizi bekletmemek için şurada bekliyordum. Bakın burada trollcü var. Aha, biz burayı açalım. Onu içeri atalım. Bekle. Aa, aşağı attık. Neyse. Aşağı da atabilirmişim he. Aklıma gelmedi valla. Neyse, ben videoyu durduruyorum. Siz yorulmayın arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi alın. Deyin. On. Her şeyden herkesten iyiyim. Bye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Geldim aynı yere. Kırmızı yere geçeceğim birazdan. Ya baba proyum da oyun kastı ya. Oyun çok kötü kasıyor. Çok şey eklemiş oyun yapımcısı. Şurayı da bir türlü yapamıyorum da. Neyse, biz burayı boş verelim. Şurada ne var? Direkt geçiyoruz oraya. Siliniyor mu? Evet, siliniyor. Birisi normal yol AFK kalayım dese direkt ölecek valla. Hiç bu hobiye güvenmeyin ya. Hangi oyunları oynayayım bir de arkadaşlar, onları yorumlara yazın diyorum, yazmıyorsunuz. Neden? Çünkü kimse benim videomu izlemiyor. Mor yere düştük yine ya. Bugün hayır hayır hayır. Kanka yürü git ya. Ben sana bulaşıyor mu hiç? Ben böyle sinirleniyorum ya. Bak sen gelme. Hayır ya bak.
Ya arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video birazcık kısa olmuş olabilir. 6 dakika falan. Gruba da katılalım. Bunu da alalım. Hadi gir gruba. Ya robot olduğumu doğrulamaya çalışacak şimdi bir saat. Şimdi değil ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İnsanları trollemek bizim işimiz. Bu da benim yeni karakterim ve bye bye.